Selam gençler, ben Serhan ve bugün Minecraft Survival Games'in yepyeni bölümündeyiz. Ee, daha fazla like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, bugünkü konumuz sohbet muhabbet, yani bugün de bir konu yok. Bugün de sohbet muhabbet. Ee, şimdi abi direkt ortaya gideceğim. sekiz kişide başlıyor oyun. Hatta ilk şuraya gideceğim ben. Yok abi, orada adam varmış, neyse. Ee, hakikaten abi ilk şu tarafa bir gideyim abi. Oradan bir kılıç mılıç ne varsa çıkarayım. Şöyle. Hop, tamam. Biraz şeyler aldık yani, biraz birkaç şey aldık. Ee, şöyle de rotama giden yok herhalde. Abi oyunun biraz kasıyor, kötü. Ee, yoksa gerçekten harika. Abi oha ya, targetlanma ya lütfen. Abi lütfen. Bak please, ortadan çok güzel item çıkarmışım. Targetlanma lütfen. Tamam abi, arkadaş targetlanmadı. Şöyle yukarı çıkmadan önce ben bir ilk şuraya gideceğim beyler. Ee, bugün konu sohbet muhabbet yani. Ee, aa, şey size sidebar küçültmeyi öğretebilirim beyler. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Şunları bir alayım da abi, şunları bir hop iron setimizi çakalım. Ee, şimdi abi canım full olsa şu adamı rahatlıkla keserim. Ee, ama canım full olmadığı için sana da sataşmak istemiyorum birader. Ee, sen de hazır oradayken ben şuraya gideyim. Buraya bakma sakın. Abi şöyle zoom yapınca benim bilgisayar deliriyor. Şöyle. Tamam abi, güzel. Bizim pantolonumuz zaten demir abi, at şunu. Ee, şöyle. Hop, bunu da at, tamam. Şimdi şu içerideki tier ikiyi alsak, içerideki demişim ya. Şu uçağın ortasındaki tier iki nerede abi? Veya uçağın ortasında tier iki var bilmeyenler için. Ee, onu da söylemiş olayım. Nerede abi? Bir dakika beyler, server geri atıyor. Bize de onda olduğum için. Ee, bakayım. Burada değil. Orada ha. Tier iki muydu acaba? Yok abi, tier iki değilmiş. Tier one'mış. Neyse abi, en azından orta çıktı. Ortada tamam, çok nefis gidiyor. Abi artık ben bir yedi onda oynarım. Hiç popomda değil abi. O nasıl bir söz ya, neyse. Ee, beyler e, bugün size varı küçültmeyi öğreteceğim. Ee, ama şöyle bir beş altı clean up, clean up time.
Gel abi. Oha! Oha abi. Adamda adam hack miydi bir dakika. Abi geliyor bak, clean up'a geliyor. Şerefsiz ya. Benim olsaydı senin ağzına sıçardım ama. Ya yok, kusura bakma birader. Yok ya, ben oraya gelir miyim lan? Dur seni de bir kenara çekip şey yapmak var ama neyse. Ee, seni de bir kenara çekeyim şöyle birader. Sen de bir gel bizde. Hmm. Seni de şeyimize ortak edelim. Hop şöyle. Abi ben daha envanter düzeni çekemedim. Bu geri zekalı hemen target atacak gönlüne göre. Ama atamayacak tabii ki. Şimdi birazdan blok kitle onun anasını ağlatacağız. Abi bir yer çıksa. Oo bak bizde var bu. Bizde var bu. Ne demeye çalışıyorsun? Neyse beyler şu adamı gidip bir dalalım. Ee, şöyle. Bakayım abi, yok gözükmüyor şu anda ya. Aha ağzına sıçtımın adını. Adamı ortada bir şey craftlıyor, bir dakika. Şöyle ye şunu. Hop tamam. Şöyle buradan. Abi yay çıksın yay. Şimdi abi adam nerede? Şöyle bir kere daha feature çekelim. Açılsana abi. Chest açılmadı. Hop. Abi hala ortadaysa ben onun ağzına sıçarım gibime geliyor. Aynen de gidiyor bir yere ama dur bakalım. Hop. Nerede abi? Abi çanklar yüklense harika olacak da. Bakayım. Aa, uçağa çıkıyor. Ağzına sıçtım bunun adamı. Gel la buraya. Ye şunu ha. Tamam. Uçağa çıkarsa işini bitiririz abi. Oo, al al. Şöyle. Bir dakika abi, o altın set de orada. Oo beyler yine clean up time var. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Şöyle. Bir dakika abi, ben, ben de arkalarından gideceğim. Şöyle beni görmesinler. Tamam. Go.
G G. Helal be, senden gerçekten helal. Katniss. Hop şöyle. Tamam abi, çok güzel bir oyun oldu. Full clean up üzerine geçti. Neyse. Şöyle abi benim hemen helikoptere çıkmam lazım. Bir şuradan adam geliyor. Abi şaka mısın? Target atacak başka birini bul. Adam gelmiyor abi, şükürler olsun da bir dakika şu botu da bir giyeyim. Demir set olayım. <clears throat> Şimdi beyler e, rahat adamı alabiliriz. E, ama tabii ki burada da bir taktiksel oynamak lazım. E, şöyle bir bakayım abi arkama bir daha. O demir sette kesersek zaten diğeri G G abi. E, şu anda yani fena oynadım bu oyunu da. Ölürsem de atarım beyler. E, nerede lan? Ha. Şöyle. Bir dakika biraz ok craftlasak. Tamamdır abi. Şimdi ben kaçayım hemen. Çünkü adamlar hemen gelebilir. Ee, şöyle. Abi oyun kasıyor ya. Bir dakika abi, neden kasıyorsun? Oo, altıdaymış lan. İyi abi, beş aldık, süper oldu. Ee, şöyle. Şöyle. Bir dakika abi, oltayı ver. Sen git, sen git, sen git, sen git. Tamam abi. Oo, gelmiş adam. Gel buraya. Tim mi var lan burada? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? G G. G G V P easy. Adam bir de tim yapıyor ya. Sonra içindeyiz lan, çarpılırız geri zekalı. Tövbe yarabbim. Neyse şunu bir at abi, sen buraya gel. Tamam, süpersin. Şimdi abi umarım adamı alabiliriz. Ee, şu anda elim çok pis titriyor beyler. Ee, umarım da alırız yani. Şöyle elimi de bir sileyim. Tamam, süper. Şimdi abi güzel oklarsak illaki alırız adamı. Ee, ama duruma bağlı e, beyler. Adam itemleri çöktü abi, orada çok belli etti kendini. Eğer itemleri çökmeseydi belki de bizi alacak yani. Arkalayabilirdi de. Ama yani öyle bir şey yapmadı.
Ee, izliyorsan arkadaşım buradan da sana selam. Ee, kanal barda yetmiş falan. Ha, sidebar mini, dur lan yazamadım. Mini mize yazarak da şurayı küçültebilirsiniz. Ama ben büyük oynuyorum beyler, saatin kaç olduğunu falan görebilmek için. Ee, öyle küçültebilirsiniz. Videoyu durdurup bakın beyler. Adam tam karşımızda mı abi? Hasiktir Allah, adam buradaymış. Bu adam salağa benziyor abi, bir dakika. Oha abi kaç kapın var? Abi bir dakika. Gittim galiba ben. Oha abi kaç kapın var ya? Hıyar herif. Ooo G G. Çok süper bir oyun oldu abi. Adam en az üç tane yapılıydı. Ee, ama kazandık. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Ee, kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.